Ee, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, konular bayağı e, çoğaldı. Ben bu videoları e, meşhur olmak için ya da herhangi bir YouTube'dan gelir kazanmak için falan yapmıyorum arkadaşlar. Ben sorunları görüyorum ve sorunların çözümünü yanına koyuyorum. Şimdi yaz aylarda bugünkü konumuz seller ve dünyanın iki derecelik ısınması. Arkadaşlar e, yaz aylarımız hep sellerle geçti. Ki e, anladığım kadarıyla dünyada bir iki derecelik ısınma var. Yazlar çok sıcak geçiyor. Kışın yağmurlarda seller olmayabilir ama yaz yağmurlarında mutlaka sel korkusu olacak. Şimdi ecdat ne yapmış? Ee, köprüleri kemerli yapmış. Bizim e, milletimizde, bizim ülkemizde şu anda dere yataklarına evler yapmışlar. Köprülerde düz, e, bombeli değil, e, kemerli değil de düz yapmışlar. Aşırı yağışlarda e, dere yataklarındaki evler sel oluyor. Ki bundan sonra da olacak yani iki derecelik bir ısınma var. E, yaz aylarında e, nemlenme çok oluyor. Denizlerden suyu alıyor, mutlaka bir yerlere dökecek bulutlar. İşte döktüğünde de e, dere yataklarındaki e, şeyler, e, ilçeler, iller risk altında. Şimdi devletimizin burada yapması gereken bir şey var. Bu dere yataklarındaki evlerin dereye en az iki yüz iki yüz elli metre uzaklıkta olması lazım. Oraları yeşil alan yapın. Yani hiç değilse yani sel falan gelirse de yeşil, yeşil alan gitsin, can gitmesin. Evler, binalar gitmesin. Para gitmesin. Yani iki yüz metre e, çektirecek dere yataklarına. Karadeniz'de birçok yerleşim yeri ki zaten eskiden de dere yataklarına, yani eski atalarımız da dere yataklarına su alması, su geçmesi, e, her şey suyla olduğu için kolay olsun diye dere, dere yataklarına yapılmış. Ama e, dünyanın iki derecelik ısınması artık bundan sonraki yaz yağmurlarında sel tehlikesi her zaman olacak. Onun içindir ki bu dere yataklarındaki e, illeri, ilçeleri derelerden mutlaka iki yüz iki yüz elli metre geriye çektirmeli evleri ve köprüleri de kemerli yaptırılmalıdır. Yani bu kemerli yapmadığınız sürece bu ilçelerde, bu illerde mutlaka ve mutlaka can kayıpları, bina e, yıkılmaları mutlaka olacaktır. Onun için artık bundan sonra e, planlamayı, projelendirmeyi, bu dere yataklarındaki e, il, ilçelerin, illerin, köylerin e, planlamayı, projelendirmeyi ona göre yapmak lazım arkadaşlar. Yani e, devletimiz artık bundan sonra kanun çıkartmalı. Dere yataklarında iki yüz metre kalan evleri kaç katlı olursa olsun ki e, ben çok katlı karşı değilim. E, ikili alanlara yapacağımıza e, e, göğe doğru yapalım binalarımızı. Kaç katlı olursa olsun yıkılıp geri çekilmeli.
Ve dere yatakları rahatlatmalı, içi temizlenmeli, biraz daha derinleştirilip ona göre dere yatakları ıslah edilmelidir. Bugünkü videomuz arkadaşlar küresel ısınma ve e, yaz aylarındaki seller. Ha, bundan sonra e, bazı şeylerimiz var, e, güncel videolarımız var. E, ben bu şimdi yaz aylarına günceldi ama vaktimiz yoktu, çalışıyorduk. E, onun için çekemedik. Şimdi ben bunu yine e, geçmişe, e, geleceğe iz düşüm olarak e, çekiyorum. Ha, bu da bir e, sorundur ve çözümü de yanındadır. Yani yapma dev, ey milletvekilleri. Bu da bak bu yine buradan ey milletvekili diye sesleneyim. Bu e, para alanlar, e, hiç çalışmadan yan gelip yatan milletvekilleri, kırk elli milyara imza atan milletvekilleri. Uyumayın, uyumayın. Sorunları görün. Her şeyi reis yapacak değil. Adamın dünyana uğraşıyoruz. İçeriden nasıl uğraşsın? Azıcık da siz uğraşın. Aldığınız paranın hakkını verin. Arkadaş yani yapmayın böyle ya. Ya ben e, kıytırıktan bir bisikletçiyim. Bakıyorum sorun var. Çözümünü de yanına koyuyorum. Ya siz okumuşsunuz. E, dirsek çürütmüşsünüz. Hani sizin çözüm üretmeniz lazım. Ama gel, anladığım kadarıyla Türkiye'de hiçbir sorun çözülmüyor. Her şey yukarıdan bekleniyor. E siz ne yapacaksınız o zaman her şeyi yukarı yaparsa? Biraz hakkını verin para, aldığınız paranın. Ya adama götürdüğünüzde böyle böyle sorun var. E, bu yapılması gerekiyor dedi de reis mi imzalamadı? Adam hangi birine kafa e, yoracak? Cumhurbaşkanı mı imzaladı? Reis deyince kızar bazı e, X parti arkadaşlar da. Cumhur, özür diliyorum arkadaşlar. Cumhurbaşkanı mı e, imzalamadı? Ya bir arkadaş bir, bir, bir destur değil mi? Kendinize gelin ya. Adama projeler götürün. Şunu yapmamız gerekiyor, bunu yapmamız gerekiyor. Bak buralarda sorun var. Devamlı sel vuruluyor. Deprem oluyor, şu oluyor, bu oluyor diye çözüm götürün adama. Arkadaşlar bir daha videoyu uzatmak istemiyorum. Ee, bu sellerle ilgili bundan sonra e, dünyanın hali berbat. Çünkü iki derecelik bir ısınma var. Bu iki derecelik ısınma e, dünyada yaz aylarındaki yağmurlarda yani sel ol, olma riskinin devamı e, olacak. Ne, ne zaman ki o iki derecelik ısınma dünya normale döndü, belki o zaman normale döneriz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin herkese.